Merhabalar, Gönüllü Mutfak'tasınız. Bugün İtalyan ekmeği olan focaccia yapacağız. Yumuşacık dokusuyla, üzerinde çeri domatesi, taze kekiyle harika bir İtalyan ekmeği yapacağız. Bu İtalyan ekmeğini yapmak çok kolay. Sadece biraz zaman ve sabır istiyor. Birkaç aşamada birkaç kere yoğurarak, sabırla bekleyerek harika bir focaccia yapmaya var mısınız? Hadi şimdi hep beraber hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Ekmeğimiz için bir ön mayalama işlemi yapacağız. Bunun için 2 paket toz maya, yani 10-10-20 gram toz mayamız var, instant mayamız. 2 tatlı kaşığı kadar toz şekerimiz var. Ve 1 su bardağı suyumuz. Ve daha sonrasında 1 su bardağı kadar da unumuz var. Önce bunu karıştıralım ve mayanın aktif hale gelmesini sağlayalım. Daha sonra devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi önce bunu karıştırıyoruz. Mayamız aktif hale geldikten sonra tekrar devam edeceğiz. Şu anda tam 1 saat geçti ve gördüğünüz gibi kocaman olmuş, aktif hale gelmiş. Şimdi buna 1,5 su bardağı su ilave edelim. Mayamız gördüğünüz gibi çok güzel aktif hale gelmiş. Şimdi bunu şöyle güzelce karıştıralım. Daha sonrasında geriye kalan 4 su bardağı unumuz var. Onu ilave ediyoruz. Ve tekrar karıştırmaya devam ediyoruz. Şu anda kesinlikle elimize karıştırmamıza gerek yok. Şöyle bir spatula yardımıyla bunu güzelce karıştıralım. Aslında toplamda 5 su bardağı un, 2,5 su bardağı su kullandım. Ancak bunun 1 su bardağı unla yarım su bardağı su ve mayamızı ve şekerimizi önce aktif hale getirdik. Şimdi ise bunu güzelce şöyle yoğuracağız. El kullanmamıza gerek yok. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde elimi kullanmadan şöyle spatula yardımıyla şöyle yoğurdum. Ve şimdi benim bunu gördüğünüz gibi daha şu anda hiçbir şekilde aktif değil. Bunu şimdi ben üzerine örtüyorum ve 30-40 dakika kadar gene bekleteceğim. Evet, yarım saat beklettik. Gördüğünüz gibi gene aktifleşmiş. Farkındaysanız hiç şu ana kadar hamuruma tuz ilave etmedim. Şimdi burada 1 tatlı kaşığı kadar tuz, 2 yemek kaşığı kadar suyum var. Şimdi bunu buna ilave edeceğim. Ve şimdi şöyle elimle şöyle alttan üste alarak bu tuzlu suyu şöyle yedireceğim.
Farkındaysanız hamura elim ilk kez değiyor. Ve şu şekilde o tuzlu suyu hamuruma yedirdikten sonra bir yarım saat daha bekletiyoruz. Evet, dediğim gibi aslında kolay ama sabır gerektiren bir şey. Zaten eminim ki ve siz de farkındasınızdır ki bu kadar uğraşılan şeyin sonucunun kötü olma ihtimali yoktur. Şimdi evet, tekrar o tuzlu suyu yedirdikten sonra şöyle bir yarım saat kadar daha şöyle alttan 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 alarak her şekilde o tuzun her yere gelmesini sağladım. Evet, böyle ele yapışan bir hamur olacak, merak etmeyin. Şimdi bunu bir yarım saat kadar daha tekrar dinlenmeye alıyoruz. Şimdi bu kaba yaklaşık şöyle bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı döktüm. Şöyle yağladım zeytinyağıyla. Şimdi artık şu böyle bir beklettiğim hamurumu bu kabın içine alacağım. Burada birazcık daha ona katlayarak kenardan uca, kenardan uca olacak şekilde katlayarak şekil vereceğim. Şöyle. Şöyle gördüğünüz gibi sadece alttan alıp üste, alttan alıp üste koyuyorum. Başka herhangi bir şey yapmıyorum. Şu şekilde hamurum farkındaysanız artık daha böyle güzel bir form kazanmaya başladı. Evet. Şu şekilde bakın hamur ne kadar güzel olmaya başladı. Farkında mısınız? Şimdi bu hamurumuzu güzelce ne tekrar bir yarım saat kadar dinlendirelim. Bakın gördüğünüz gibi şöyle bakın baloncuklarıma çok güzel bir form aldı. Artık pişireceğim kap olan şöyle dikdörtgen bir fırın kabına alıyorum. Buraya yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar zeytinyağı döküyorum. Şöyle. Ve şimdi elimi de güzelce yağladım. Bakın hamurum artık o kadar güzel bir hamur formu aldı ki inanın ki <laughs> sabrın sonu selamettir denir ya. O kadar güzel bir hamurum oldu ki yoksa bu yani un, su, tuz, mayayı karıştır yap değil. Birazcık meşakkatli bir şekilde ama sonucu çok güzel olacak. Şimdi bunu üzerinde yağladım ve şu şekilde bir yarım saat, eğer ki hava soğuksa 40 dakika ama evinizin ısısına göre de. Şimdi bunu bir Yarım saat 40 dakikada kadar daha bekletiyoruz. Evet, focaccia'mızı bir saat daha beklettik. Şimdi şöyle streç filmimizi açalım üstünden. Gördüğünüz gibi hamurumuz fos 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 kabarmış şekilde. Şimdi tekrar şöyle elimizi yağlayalım. Ve şöyle üzerine yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar yağ gezdirdik. Ve şu anda bence bütün günümüzü alan hamurun en zevkli yerine geldik. Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle parmaklarımızı daldırarak görüyorsunuz değil mi? Nasıl güzel şekil alıyor. Evet, şu şekilde parmaklarımızı banıyoruz. Parmaklarımızla şekil verdik. Ben taze biberiye ve taze kekik kullanıyorum ama kurusu da olur. Yani kuru da varsa kuru da olur. Ben de taze olduğu için tazesini kullanıyorum. Şu anda biberiyemi kullanıyorum şöyle. Daha sonrasında taze kekik, yoksa kuru kekik de olur bu arada dediğim gibi. Ve çeri domates veya kuru domates, hangisi varsa evde birazcık gömün ki yanmasın domatesleriniz. Şöyle domateslerinizi yerleştirin. Hamurun içine gömün şu şekilde. Hamurumuz gördüğünüz gibi meşakkatliydi ama işin finalinde bu uğraşa değecek. Domateslerimi de gördüğünüz gibi gömdüm. Şimdi ben zeytin kullanacağım. Yalnız zeytini bir kısmına koyacağım. Çünkü benim oğlum zeytin sevmediği için zeytini sadece hamurun bir bölümünde kullanacağım. Şu şekilde hamurun yarı kısmına zeytin kullanacağım. Ama siz istiyorsanız tamamını kaplayabilirsiniz. Buna isterseniz kırmızı soğan da çok yakışıyor. Ama ben kullanmayacağım. Evet. Zeytinlerimi de gömüyorum. Şimdi buna deniz tuzu veya kaya tuzu, iri parçalı deniz veya kaya tuzu da serpiştirelim üstüne. Şu şekilde. Ve biraz daha zeytinyağı gezdirerek şu şeyle ve artık bunu evet gene bekleteceğiz. Kusura bakmayın. Bu şekilde bir 15-20 dakika daha bekletip sonra fırına atacağız. Üzerine güzelce şöyle streç filmimizi de çekip şöyle havayla son bir temasını keselim. Şöyle 10-15 dakika 20 dakika neyse beklettikten sonra artık Focaccia'mızı fırına atabileceğiz. Efendim artık geldik fırın yolculuğu sırasına. Açıyoruz. Görüyorsunuz nasıl fos fos kabarmış. Az önce koyduğumuz malzemelerin hepsi gömülmüş. Son olayımız nedir derseniz fıs fıs. Şöyle üzerine güzelce şöyle su serptim. Ve şimdi artık bunu fırın yolculuğuna uğurlayalım. Focaccia'mız fırında ve pişmek üzere. Biz ne yapıyoruz? Öncelikle sarımsağımızı şöyle koyalım. Bu son hamlemiz, üzerine süreceğim. Oldukça lezzetli olacak. Bu şart mı? Değil. Ama böyle çok lezzetli oluyor. 2 diş sarımsağım var. Kuru kekik de kullanabilirsiniz. Ben de taze kekik vardı. Onu koyuyorum. Şöyle bir fiskede kaya tuzu kullandım. Onu koyuyorum. Daha sonrasında şöyle bir yemek kaşığı kadar da zeytinyağı. Şöyle şöyle karıştıracağım. Ve birazdan fırından çıkan focaccia'nın üzerine sarımsaklı, kekikli, tuz ve zeytinyağı karışımından sürünce inanın lezzetine lezzet katılmış olacak. Evet, bu da fırında pişene kadar sarımsak ve kekik yağ tadını bıraksın. Fırından çıktı. Son olarak az önce hazırladığımız zeytinyağlı, sarımsaklı ve kekikli olan sosumuzu da üstüne sürdüğümüze göre focaccia'mız hazırdır efendim. Yapacaklara kolay gelsin. İşte bu şekilde. Birazdan size dilimlenmiş halini de göstereceğim. Focaccia'mız pişti. Kalıbımdan çıkarttım, fırın kabından. Şu anda gördüğünüz gibi. Şimdi bunu keserek size iç kısmını göstermek istiyorum. Şöyle yaparak ben size iç dokusunu gördüğünüz gibi bakın hiçbir şekilde basılmayan yumuşacık bir focaccia'mız oldu efendim. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde basılmıyor. Bu şekilde yapacaklara kolay gelsin.